Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Ayakkabıları kıldan bir kavimle savaşmadıkça kıyamet kopmaz. Siz yüzleri kılıflı kalkanlar gibi, gözleri küçük, burunları yassı olan bir kavimle savaşmadıkça kıyamet kopmaz. Allah Resulü aleyhisselam herç vakaları çoğalmadıkça kıyamet kopmaz buyurdu. Sahabeler, ey Allah'ın Resulü, herç nedir diye sordular. Allah Resulü, öldürmek, öldürmek buyurdu. Buhari'de geçen bir başka hadisi şerifte ise Fırat Nehri altından bir dağ üzerinden açılmadıkça kıyamet kopmaz. Onun üzerine insanlar savaşırlar. Her yüz kişiden doksan dokuzu öldürülür. Onlardan her biri herhalde savaşı ben kazanacağım der. Müslim'de geçen bir başka hadisi şerifte ise Hicaz bölgesinden bir ateş çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Bu ateş Busra'daki develerin boyunlarını aydınlatacaktır. Peygamber aleyhisselam bir gün şöyle buyurdu. Nefsim yedi kudretinde olan Zat-ı Zülcelal'e yemin olsun. İmamınızı öldürmedikçe, kılıçlarınızı birbirinize kullanmadıkça, dünyanıza şerlileriniz varis olmadıkça kıyamet kopmaz. Kıyamet kopmadan önce gece karanlığının parçaları gibi fitneler olacak. O vakit kişi mümin olarak sabaha erer de kafir olarak akşama kavuşur. Mümin olarak akşama erer de kafir olarak sabaha kavuşur. Birçok kimseler azıcık bir dünyalık mukabilinde dinlerini satarlar. Tirmizi'de geçen bir hadisi şerifte Peygamber aleyhisselam otuz kadar yalancı deccaller çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Bunlardan her biri Allah'ın elçisi olduğunu zanneder. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Güneş battığı yerden doğmadıkça kıyamet kopmaz. Batıdan doğunca insanlar görür ve hepsi de iman eder. Ancak daha önce inanmamış veya imanın şevkiyle hayır kazanamamış olan hiç kimseye bu iman fayda sağlamaz. Ruhumu kudret elinde tutan zata yemin olsun ki, vahşi hayvanlar insanlarla konuşmadıkça, kişiye kamçısının ucundaki meşin, ayakkabısının bağı konuşmadıkça, kendisinden sonra ehlinin ne yaptığını dizi haber vermedikçe kıyamet kopmaz. Enes radıyallahu anh'tan rivayetle Resulullah aleyhisselam, kıyamet Allah Allah diyen bir kimsenin üzerine kopmayacaktır buyurdu. Yeryüzünde Allah Allah diyen kaldıkça kıyamet kopmaz buyurulmuştur. Hazreti Enes radıyallahu anh Tirmizi'de geçen bir hadisi şerifte Resulullah aleyhisselamın şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Zaman yaklaşmadıkça kıyamet kopmaz. Bu yakınlaşma öyle olur ki bir yıl bir ay gibi, ay bir hafta gibi, hafta da bir gün gibi, gün saat gibi, saat de bir çıra tutuşması gibi kısa olur buyurdu.